Time dergisinde bir yazı çıktı 3 Ocak'ta. Görmüşsünüzdür belki. Dünyada 2022'de 10 büyük tehdit, 10 numara Türkiye.
Türkiye. Tabii.
Erdoğan'ın hükümetini devam ettirebilmek için yapabileceği şeyler ve aslında dünya krizini tetikleme ihtimalimiz var. Yani gerçekten böyle bir şey var mı bu arada?
O doğru, doğru. Niye doğru? Çünkü Türkiye şu anda finansal sistem açısından kritik ülkelerden birisi. Dünyada böyle yaklaşık 24 tane ülke var. Yani her sene değişiyor ama en son 24 rakam. Bu 24 ülkeden herhangi birisinde olan bir finansal çöküşün küresel etkileri olabilir.
Tabii yani birbirine bağlı çünkü.
Biz bunu tabii ki, tabii ki. Özellikle Türkiye'nin Avrupa ile finansal bağları çok güçlü. Avrupa'nın Türkiye'de çok büyük yatırımı var. Avrupa bankalarının Türkiye açtığı çok büyük krediler var. Hem özel sektör hem devlete. Yani eğer Türkiye'de bir ani çöküş olursa bu Avrupa'daki finansal sisteme derin etkili bunu ve bir krizi tetikleyebilir. Yani Türkiye şimdi küçülmüş haliyle bile hala büyük bir ekonomi.
Mustafa da şurada haklı oluyor yani.
Yani ne oldu işte 12.500'den indi 8.000 dolara ekonomi ama 8.000 dolar çarpı 84 milyon nüfus az para etmiyor yani. Şimdi dolayısıyla bu doğru. Hatta şu son yıllarda mesela dikkat ederseniz Avrupa'daki siyasetçilerin Türkiye'ye yaklaşımı çok daha ılımlı. Bu şu andaki hükümeti çok sevdikleri için değil, tam tersine ya bunlar kendi kendilerini batırırsa bize de zararı olacak diye yaklaşıyorlar meseleye yani. 20 dairelik bir apartmanda yaşıyorsun. Komşunun birisi durmadan bomba üretiyor. Bir deneyler meneyler yapıyor. <laughs> Şimdi ya kardeşim sadece senin dairen zarar görmeyecek. Birinin apartmanı çökerteceksin değil mi? Şimdi onun için arada bir gidip arada bir ziyaret edip ya ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Ya istersen şuna fazla dokunma, şuna fazla oynama. Ya istersen şu bidona hiç dokunma, ben onu elinden alayım falan filan. Şimdi Avrupa böyle yaklaşıyor Türkiye'ye. Ya bunu niye biliyorum? Çünkü şu anda hani Avrupa'daki insanların çoğu eski dostumuz yani bizim. Çünkü ben Dışişleri Bakanlığı yaptım. 100'den fazla ülkeye gittim. Yani bunların hepsinin eski dostluklar devam ediyor. Tabii bizim bir grubumuz var. Eski 30 tane Dışişleri Bakanı'ndan oluşan bir grup var.
Ne diyorlar onlar mesela?
Şimdi orada biz dijital ortamda bir araya geliyoruz, konuşuyoruz.
Evet.
Dünya meselelerini konuşuyoruz gerçi. Böyle 30 ülke, 30 kişi. Ne yapıyorlar? Hani tamamen dengelerini yitirmiş. Bu eratik kelimesi çok kullanılıyor mesela Türkiye ile ilgili.
Evet.
Hani eratik kelimesi. Yani bu ne yapacağı belli olmuyor. Fevri, random kelimesi çok kullanılıyor. Çünkü rastgele yani bir şey yok yani. Yazı tura atar gibi. Şimdi yarın ne yapacak? Yazı tura atmakla Erdoğan'ın yapacaklarını tahmin etmek arasında bir fark yok yani. Mesela şimdi ocağın mesela 20'si gelecek, Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplanacak değil mi? Şimdi faizi sabit tutacak yoksa indirmeye devam edecek. Şimdi bunu bilmek mümkün değil çünkü o sabah nasıl uyandığına bağlı, keyfine bağlı yani.
Ama şunu anlamıyorum Ali Bey.
Ki
Erdoğan çok tecrübeli ve iyi bir politikacı ya. Ustası bu işin. Dolayısıyla bu kadar dediğiniz gibi eratik mi?
ya şöyle şimdi siyasette bir laf üretme kısmı var, bir de iş üretme kısmı var. Laf üretirsiniz de yani mikrofon olunca herkes konuşur. Ha, iyi çalışırsanız zamanında hani bunun eğitimini de alırsanız, hani hatiplik eğitimi falan alırsanız belki daha iyi konuşursunuz. Yani bunun çok pratiğini yaparsanız daha da iyi konuşabilirsiniz. Ama bir laf üretme ve de iş üretme kısmı var. İş üretmek ancak bilgili olur. Bilmiyorsan da bilenlerle çalışarak olur. Şimdi kendi bilmiyor. Bilenler de çalışmıyor. Ama lafla da peynir gemisi yürümüyor yani.
Ama ben ekonomistim diyor.
Olan bu. Olabilir yani. Yani laf üretmekten kolay Bir şey yok hani o zaman ben de diyorum ki o zaman düzelt diyorum ya, niye ekonomi bozuldu? Yani şimdi bizler varken iyi gidiyordu da şimdi yalnız kalınca niye yapamıyor değil mi? Üstelik tek imzayla yapamayacağı hiçbir şey yok şu anda değil mi? 3,5 yıldır tek yetkili olarak yönetiyor. Yani bakanların falan hiç yetkisi yok, hiçbir şey yok yeni sistemde biliyorsunuz. Sıfır. Yani bakan yardımcısını kendisi belirliyor. Bakanın altındaki genel müdürü kendisi belirliyor. Yani Kütahya İl Tarım Müdürünü de kendisi atıyor. Bakan da kendisi atıyor. Dolayısıyla Kütahya'daki il müdürleri benim Cumhurbaşkanı atadı diyor. Tamamen yetki elinde. O zaman düzelsin, buyursun. Alan ekonomi ise bu işin kitabını yazsa buyursun düzelsin. İşte seçime de 1,5 yıl daha var. Hadi düzelsin.